Arkadaşlar merhaba, ben Özgür. Antalya'da işletmeciyim, spor tesisleri işletiyorum. Erkin arkadaşımız tabii bugün Adrasan'a gelince biz de Antalya'dan gelip onu bir ziyaret edelim dedik. Gelmişken de Cruiser model motorumu tanıtmak istedim. Motorum 2015 model Triumph Rocket 3 Cruiser motor. Bu İngiliz malı, 2300 cc ve nadir kupon bulunan motorlardan bir tanesi. Tabi avantaj olarak uzun yolda süspansiyon sistemi çok güzel. Çok güzel yol tutuşu var. Çok dengeli bir motor. Her ne kadar 450 kilo olsa da uzun yolda çok rahat bir sürüşü var. Elektronik olarak süspansiyon sistemi falan mevcut değil. Dediğim gibi eğer konfor ve sürüş rahatlığı istiyorsanız cruiser motosikletleri her zaman tavsiye ederim. Marka bunu daha çok Amerika'ya bir rakip olarak oradaki cruiser modellere, Indian olsun, Bossos olsun, onlara rakip olarak çıkarmış. Hatta bunu 2005 yılında ilk ürettiğinde test sürüşünü yapan fabrikanın test sürüş pilotu kaza yaparak ölmüş arkadaşlar. Daha sonra bunu bir durdurmuşlar planı. Üretmeme kararı almışlar. Daha sonraki toplantılarına tekrar vazgeçip bu motoru üretmişler arkadaşlar. İki tane kısıtlayıcı koymuşlar motora. Belli bir süratin üzerine gidemiyorsunuz. Dediğim gibi her bir silindiri 800 cc kuvvetinde. Renk olarak siyahını tercih etmiştim. Zaten bu X modeli siyah 500 adet üretilmiş. Türkiye'de 380 numaralı olan motor gelmişti. O dönem ben bunu almıştım. Daha önce bende 1800 Intruder vardı, gene Cruiser model. Sırf ABS fren sistemini koymadıklarından dolayı, ki halen koymuyorlar diye biliyorum. Her ne kadar fabrika frenlerin güçlü olduğunu iddia etse de sizler de bilirsiniz ki panik frenlerinde ABS fren sistemi çok önemlidir. Onun için güvenliği ön planda tutarak VN2000'e niyetlenmiştim. Üretimi durmuştu. Daha sonra Yamaha'nın 1900 Midnight modeli vardı. Onun da maalesef üretimi durmuş. Artık biliyorsunuz fabrikalar biraz daha küçük motorlara dönmeye başladı. Daha sonra bu modeli gördüm ben. O dönem bir tane gelmişti Türkiye'ye ve almıştım. 5 yıldır da sorunsuz bir şekilde kullanıyorum. Triumph markasından gayet memnunum. Dünyanın ilk motosiklet üreticilerinden bir tanesi. Takip edenler bilir. Ve birkaç yıldır da Corlas Motor güzel modeller getirmeye başladı. Triumph da kendisini yenilemeye ve Japonlarla rekabet içerisine girmeye başladı. Bütün motorlar güzel. Ben uzun turlarda hep görüyorum. 250'lik motorla da dünya turuna çıkanı gördüm. 2000 cc motorla da gördüm. Önemli olan burada sizin niyetiniz ve kararlılığınız. Kesinlikle kötü motor yoktur. Önemli olan karar vermeniz ve motosiklet sahibi olmanız arkadaşlar. Ben biraz daha cüssü olarak büyük olduğumdan ve bu tip çantalarla, kamp ekipmanlarımla beraber yolculuk yapmaktan hoşlandığımdan dolayı daha büyük cc bir motosiklet kullanıyorum.
Bundan sonra da cruiser motosiklete devam etmeyi düşünüyorum. Dezavantajlarından bahsedeyim. Bir defa şehir içine uygun bir motosiklet değil. Çok ağır bir motosiklet. Yakıt ortalaması yaklaşık ortalama 9 litre. Yakıt ortalaması fazla. Tabii bunu alan arkadaşlar onun hesabını yapmıştır. Antalya'ya çok uygun bir motor da değil arkadaşlar. Sıcak iklimden dolayı. Yani şurada gördüğünüz motor resmen bir demir döküm soba gibi. Antalya'nın 40-50 derecelik sıcağını da baz alarak, nemini baz alarak düşünürseniz müthiş derecede alttan sıcak bir hava veriyor. Tabii İngilizler bunu yaparken kendi hava ortamlarını, oksijen ortamlarını ılıman iklimine göre yapmışlar. Antalya çok uygun bir motor değil ama uzun yolda ve özellikle kışın, ki ben zaten şurada Haziran sonuna kadar binebileceğim herhalde. Yazın pek bilmiyorum motosiklete sıcaktan dolayı. Bakım servisi olarak Ali Zorlu ustamız var. Çok güvenilir. Triumph'ın aynı zamanda ve Ducati'nin de servisi. Triumph'ın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Diğer motosiklet markalarında yok. Triumph World diye bir site var. Mesela bir Suzuki motorun bir parçasını fabrikadan getirtemiyorsunuz veya bir Honda'nın. Ama o site sayesinde en ufak bir vidasına dahi, ki şurada bir vidası düşmüştü, samimiyetimle söylüyorum. Oradan o vidayı direkt o Triumph World sitesinden kendim getirtebildim. Bütün motor modellerinin parçalarını, dokümanlarını ayıraraktan isteyen herkese gönderebiliyor. 14 gün içerisinde gelmişti. Yetkili servisiniz de varsa Antalya'da var. Ali Ustam var dediğim gibi. Gözü kapalı kontrollerini, bakımlarını yaptırabiliyoruz. Bir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar. Bu modelde yaşamadım arkadaşlar. Antalya'da çok sayısı fazla değil. Onun için öyle bir grup kurmadık. Daha çok bizim burada tabii gruplarımız var Antalya'da. Türk Chopper olsun, Riders olsun gruplarımız var. Ama dediğim gibi orada bir markaya yönelik değil de birçok markanın bir araya gelerek oluşturduğu, hatta CC falan önemli de yok. Bazı gruplar duyuyorum, yok işte scooter motorları almamalar, Enduro'yu almamalar veya cruiser motorları almamalar. Bu bana saçma geliyor. Özgürlük iki tekerdir. Kurallara riayet edildiği müddetçe, kaslarıyla, giyimleriyle bunlara riayet edildiği müddetçe tüm arkadaşlar aynı grupta olabilir. Antalya bir defa motosiklet için yılın 9 ayı motosiklet kullanabileceğiniz çok güzel bir coğrafyaya sahip. Biliyorsunuz Torosların uzantısı Adana'dan başlayarak buradan Bey Dağları'ndan Muğla'ya kadar devam ediyor arkadaşlar. Özellikle enduro tipi motosiklet veya cross tipi motosiklet kullananlar için müthiş rotalar var. Bununla ilgili basılmış Günalap hocamın mesela basılmış olan bir rota kitabı var. Sırf Toroslarla ilgili. Yılın 9 ayı 10 ayı çok rahatlıkla gezebilirsiniz. Antalya şehir merkezinde Saklıkent tarafları olsun, Feslikan tarafları olsun veya yol motosikletçiler için Kemer, efendim Tekirova, Olimpos, Adrasan, Kumluca yolu olsun. Çok güzel virajlı orman içerisinde gidebileceğiniz yollar mevcut. Tam bir motor cenneti ki sayısı da herhalde bildiğim kadarıyla epey bir arttı Antalya'da motosiklet kullanıcısı. Son zamanlarda bayan arkadaşlar da görüyorum. Burada da vardı 4-5 tane dün bayan arkadaş. Onları görünce de mutlu oluyorum tabii. Bayanların da bu işe heveslenmesi. Antalya motosiklet için çok güzel bir yer. Herkese tavsiye ediyorum Antalya'da yaşayan arkadaşlar için özellikle. Benim ilk motorum 95 yılında Minsk, kırmızı bir Minsk'ti. Ondan küçük bir kaza geçirdim. Ondan sonra 98'de Yamaha R1 çıkmıştı o dönem. Hatta yakışıklı da bir motordu, halen öyle. R1 almıştım. Birkaç sene ona bindim. Daha sonra Hayabusa'ya bindim. Daha sonra biraz daha yaş büyüyünce dedim ki artık ben biraz daha yol motoruna döneyim. Cruiser motosiklete döneyim. 1800 Intruder almıştım Suzuki'nin. Ondan da dediğim gibi sırf ABS fren sisteminden olmaması, fren sisteminden memnun olmamam sebebiyle onu da satıp buna geçmiştim. Ben motosikletle yurt dışı turu yapamadım henüz. Norveç niyetim vardı. 2 senedir gidemiyorum pandemiden dolayı. Bisikletimle İran ve Avrupa turları yaptım. Offroad aracım var. Onunla geçen sene tüm Orta Asya'yı, Moğolistan dahil bütün Orta Asya'yı gezdim. 8 ülke geçtim. Gürcistan'dan Rusya'ya çıktım. Oradan Moğolistan, Orhun abidelerin olduğu yere gittim. Müzemizin olduğu, Orhun yazıtlarının olduğu yere gittim. Yeğenlerimi de götürdüm. 3 kişi gittik. Yollarda tabii benim aracımla gene kamp kurma alanları var. Sağına soluna çadırlar açılıyor. 3 çadırı var. Onunla ilgili Gobi Çölü'nde olsun, gene Tacikistan, Pamir Dağları, Kırgızistan, Isık Gölü, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, bütün bu coğrafyayı gezerek Türkiye'ye döndüm. O bölgeler genelde sıkıntılı yerler değil arkadaşlar. Yani Avrupa'ya da bisiklet turuyla gitmiştim. Avrupa'nın o şımarıklığını o bölgede bulamıyorsunuz. <clears throat> Fiyat olarak da daha uygun. Hem de insanların Türklere bakış açısı biraz daha farklı. Zaten birçoğu Türk kökenli olduğu için çok seviyorlar. Hatta İran'a mesela bisiklet turu yapmıştım ben. Ta ki Tahran'a kadar hep Türktü. Azeri Türkleri. Hiçbir zorluk yaşamadım. Ondan sonra Farsiler başlamaya başladı. Yani ben daha çok turlarda dediğim gibi gözünüzü korkutmasın, Orta Asya'dır, İran'dır falan diyerekten herkese tavsiye ediyorum. Çok ailevi ortamlar, çok cana yakın insanlar ve çok misafirperver insanlar. İnanın İran'da birçok yerde ben rezervasyon yapmama rağmen pek kalma şansım olmadı. Çünkü size bir otelde kalma şansı vermiyorlar. Kolunuzdan tuttuğu gibi zorla evine götürüyor, misafir ediyor ve hiçbir karşılık beklemeksizin. Hep benden de Türk bayrakları falan istemişlerdi hatta. Ben yanında bayağı bir magnet götürmüştüm Antalya'nın. Çok cana yakın insanlar, gözünüz korkmasın. Yakıt çok uygun mesela oralarda. Yani bir 50 kuruşa benzin alabiliyorsunuz arkadaşlar.
15-20 liraya deponuzu doldurabiliyorsunuz. Yeme içme kültürleri bize daha çok yakın. Ama gezilecek yerler olarak hakikaten bir İsfahan mesela dünyada gezilmesi gereken 5 şehirden birisidir. Yani Roma, Antakya, İsfahan, buralar mutlaka gezilmesi, görülmesi gereken şehirlerden bir tanesi. O tarihi yapılar. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bisikletinle olur, motosikletinle olur. Ya benim motosikletim gider mi? Sakın öyle bir şey düşünmeyin. Yolda nice motosikletler gördüm, nice yürüyen adamlar gördüm. Yeter ki karar verin, yeter ki isteyin arkadaşlar. Yapamayacağınız hiçbir şey yok. Yüksek cc motorun da olur. Yani bunun bir eşi var mesela. İngiliz bir arkadaş. 60 bin kilometre 5 kıta gezdi. Bu motosikletle gezdi. Yani o Hindistanlara kadar gitti. Ağır olmasına rağmen. Önemli olan burada sizin kararlılığınız, o cesareti edinmeniz arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Ama motosikletle bu sene veya geçen sene tur planlarımı tamamlayamadım. İnşallah bir an önce bu pandemi sürecini atlatıp hepimiz yollarda oluruz diye düşünüyorum. Kamping alanları son zamanlarda çadır kampı için alanlar vardı aslında. Olimpos'ta yok mesela pek. Bir iki tane var ama Adrasan bu konuda biraz daha gelişmiş. Ancak bu tip karavan ve motosiklet kampları için Antalya olduğu gibi tüm Türkiye'de zaten bu konuda eksiklikler var. Avrupa ile kıyaslanmıyoruz maalesef. Ama tabii bu son 2 yıldır karavan kültürünün tüm Türkiye'de hızlı bir şekilde pandemiden sonra artması sebebiyle artık insanların da ticari olarak bu kamping alanlarına yönelmesi, kendi arsasını ki Kadir arkadaşımın olduğu gibi burada çok güzel büyük bir 7 dönüm arazisi var. Burayı bizler için böyle bir kullanıma açmış. Bunların çoğalacağı umudundayım. Çünkü artık dediğim gibi özellikle Decathlon'un Türkiye'ye girmesiyle Türk insanı müthiş derecede bir kamp olayına yönelmeye başladı. Özellikle pandemiden sonra görüyorum ben tabii çoluk çocuk eşleriyle beraber çok güzel kamp alanlarına gidip deniz kenarlarında, sahil kenarlarında veya daha güvenli, tuvaletli bir yer olsun diyorlarsa bu tip kamp alanlarında günlerini değerlendirebiliyorlar. Onun için Adrasan'ın da mutlaka bu konuda arkadaşlara tavsiye ediyorum. Özellikle Lazona Camping hakikaten zaten motorcu arkadaşımız olduğu için karavan ve motor severler için çok güzel bir yer yapmış. Birkaç eksiği var. Onlar da tamamlayacaktır yakında. Antalya dışındaki tüm arkadaşlarımı buraya bekliyorum. Motosikleti anlattım arkadaşlar. Gene motosikletle ilgili artık gerçi Triumph bu motoru üretmiyor ama gene de aklına takılan soru olan varsa kanalın altına yazarsanız ben onlara cevap vermeye çalışırım. Aynı şekilde motoru ve motor camiasını, motosikletçiliği ülkemize sevdiren ender insanlardan birisi olan deneme tahtası sayın arkadaşım Erkin'i gene abone olarak takip alırsanız çok mutlu olurum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Antalya'dan, bu güneşli havadan, bu güzel günden hepinize Allah'a ısmarladık diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Evet.
Dikkat edin sağlığınıza. Erkin'ciğim çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sağlığınıza dikkat edin. Sağ olun. Görüşürüz. Kadir'ciğim.
Çok teşekkür ederim. Lazona Camping harika.
Adam havada bıraktı yumruğu ya. Gel buraya.
Sen mi? Özür dilerim. <laughs> Erkek olduğun için. Hadi görüşürüz kendine.
Tabii tabii. Kadın olsa öyle olmazdı.